Biz doktorumuzu böyle alalım ve ne olduğunu açıklamanızı isteyelim. Şöyle geçerseniz ne olduğunu göreceğiz biraz sonra.
Evet. Yalnız ışık yanmıyor üstünde.
Ekrana gelmedi yalnız.
Bir dakika şöyle.
Ha, o yüzden gelmiyor.
Komplo yaptım size.
Tamam.
Tamam, şimdi koyabilirsiniz.
Hala görüntü donuk. Enter diyelim. Yok, görün burada da
Peki yukarıya
Ha, öyle mi?
donuk görüntü.
Görmüyor musun?
Evet, bir dakika. Şuradan tekrar aktive etmemiz lazım.
sizde gelmediği için biz gösteremiyoruz.
Live image diyelim şöyle.
Şimdi belki en önemli soru, herkes işte orada ve ben de şimdi bak şey oldu.
Evet, şimdi oldu.
Benim vücudum çok müsait.
Bu, bu benler,
Çillenme ve benlenme.
Şimdi çıktı.
onu soralım mı? Bir vücudun müsait oluşu var mıdır?
Bakın demin sırtta gördüğümüz bene benziyor. Yine böyle kümeleri var. Daha böyle üzeri oynak. Ama kötü huylu bir görüntüsü yok. Ara ara kanama noktaları var. Teşekkür ederim. Şunlar bakın kan damarları.
Yok, onlar küçük kanama noktalarını siz dışarıdan görmüyorsunuz ama üstünde ufak kanamalar yapıyor onlar muhtemelen.
Evet, onlar o şekilde. Çünkü niye? Sürtünüyor, darbeye daha kolay maruz kalıyor, bir şey takılıyor. Yani yeri itibariyle buna uygun. Ama e, kötü huylu bir e, eğilimi yok görünürde bu benim. E, durabilir, çıkabilir. Tamamıyla takılma durumuyla ilgili.
Estetik ve e,
Çok takılıyorsa, kanıyorsa bence bu ben çıkarılır. Ama değilse kalabilir.
Kalabilir. Peki hanımefendi diyor ki,
Rahatsızlık vermiyor ama benim vücudum çok alerjik, çok çil yapıyor. Mesela bacaklarımda önce beyaz beyaz nokta oldu. Sonradan onlarda da yani esmerleşme başlıyor. Yani ne bileyim. O...
Sizin e, güneşe çok duyarlı bir deriniz var. Onun için hep de, de, dedim ya, güneşe zamanla çillenme oluyor. Siz o
Evet, oldu.
isterseniz böyle buyurun.
gruptasınız.
buyurun.
Burada daha net görebiliriz.
Evet.
Evet.
Bazı insanların bedenleri çillenmeye ve bene, şöyle alabilir miyim sizi?
Bir de çok kaşıntı mantara da müsait. Ne bileyim.
Peki mesela şimdi bakın, hanımefendinin hakikaten bakıyorum
Öyle bir şey var mı diye soralım mı?
Evet. Her tarafımda.
kollarında bir çiller var ama bir de şu kahverengi lekeler var. Şimdi bunlar
Yaşlanma
Yaşla ilgili.
biraz yaşla ilgili herhalde, değil mi?
<laughs> Yok.
Kaç? kırk sekiz?
Vallahi olur mu altmış?
altmış mı?
Maşallah.
Pardon.
Aa.
Ama evvel ezeli var yani. Gençliğimden beri var.
İşte bu
Yakın tutun.
Gençliğimden beri var yani.
bunlar e, derinin güneşi biriktiriyor dedim ya, ondan sonra yavaş yavaş döküyor.
Evet.
Ama bunların bazıları e, böyle böyle hafif kabarık olanları da var.
İşte bu sağ elimde.
Onların hepsi e, güneş lekesi de değil. Seboreik keratoz dediğimiz leke gibi görünen derinin üst tabakasından köken alan çoğalmalar var.
Evet.
Onlar da olabiliyor.
Evet.
Yani hepsi birbirine karışıyor.
Var. Vücudumda var.
Sizin sonuçta güneş alışkanlıkları konusunda çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Ne yapacağız? Eme, şey, kemik erimesine karşı güneş alıyoruz.
Sorun sorun ama dönün de sorun. Bir kere hanımefendinin bedeni, onu sormaya çalışıyorum.
Evet.
Buna müsait bir bünye olabilir mi?
Evet, yani şöyle, ben demeyelim ama çillenmeye çok elverişli bir şey.
Evet. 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 Çok maalesef.
Yani güneşi çok alıcı bir derisi var. Güneşi alıcı deri de zaman içinde biriktiriyor ve belli yaştan sonra da onu daha çok görüyoruz.
Sorun. Evet.
Güneşin yaptığı değişiklikler.
seksenden sonra daha çok olmaya başladı. seksen seksen altı.
Yani yaş olarak siz
Nasıl?
kırkta.
otuzdan sonra belki daha da fazla çıkmaya,
<laughs> Evet, ama hani genç kız ve Çilli Çilli şarkısı vardı.
Peki nerede yaşıyorsunuz?
Sokağa çıkıyorum.
Hep burada mı yaşadınız?
Büyükçekmece'de, Büyükçekmece'de yaşıyorum.
Evet.
Yani İstanbul bölgesinde yaşıyorum.
güneşe, güneşe maruz kalıyor musunuz siz?
Evet, evet.
Yani yazın tabii denize falan gidiyoruz hani.
Evet.
Gidiyorsunuz ve öğlende öyle yatıp da bronzlaşmayı bekliyor musunuz?
Evet. Hele gençliğimde Çok şimdi gidemiyoruz artık da.
Ha? Ama o gençlikte bronzlaşmalar, e, solaryumlar, ben görüyorum genç hanımları on beş on altı yaşında gencecik kızlarımız bir bronzlaşma telaşına düşmüşler.
Evet, ileride. Yok, solaryum aslında. Yok ya, yok.
Güzel görünme derdindeler ama yıllar sonra bedeninizde oluşabilecek lekeleri, problemleri ne olur? O yaşlarda düşünmek belki zor ama örnek olabiliriz belki.
Evet, evet. Gerçekten gençken çok yatıyordum uzun.
Aslında vücudumuz konusunda o kadar hakikaten hovardayız ki veya o kadar cömertiz
Cömert,
Hiçbir şey
ki
cömert.
olmayacakmış gibi.
böyle nasıl olsa gelecek var ya önümüzde, şimdi de bir şey olmuyor, harcayalım gitsin dur, böyle gidiyoruz yani.
Aslında çok koruyucu kullanıyorum, hani dikkat ediyorum mesela
Kaç faktör kullanıyorsunuz?
otuz kırk yani başlangıçta zaten otuzla kırkla başlıyorum.
Ne işe yaradığınızı, yaradığını biliyor musunuz bu sürdüğünüz faktör?
Yani güneşi daha az diyor vücuda getirecek diyor. Ondan sonra işte onun için yani geçirmesi için hani.
Peki bir şey soracağım. Bunu sürüp de geç öğlen yatıyor musunuz? Yani bunun sizi koruduğunu düşünüyor musunuz?
Yani genelde Çekmece'deysem ikiden sonra çıkıyorum.
Öğlen ışığında.
iki, iki buçuktan sonra. Ama bir tatil yerine gidiyorsanız zaman kısıtlı. Onun için mecburen daha uzun kalıyor.
Birkaç günde.
Kısa zamanda konsantre güneşi almak lazım tabii, doğru.
Evet, evet yani.
Şimdi bütün bunları sordum. Niçin? Doktorumuza soralım. Bir dermatoloğa, yani cildin doktoruna. En iyi siz biliyorsunuz. Güneşlenme mevsimi de geliyor. Geldi hatta.
Evet, yani aslında bir tek o koruyucu sürmeye de güvenmek yanlış.
Yani dokuz on bir
Yani hani bu da çok sık sür-, yapılan bir hata. Koruyucu sürüp güneşe yatmamak gerekiyor.
yatıyoruz maalesef. Evet.
Yani o zaman bir anlamı yok. E, bence o hani on bir ile üç, hatta Antalya vesaire gibi güney bölgesi için, e, Güney Ege bölgesi için on bir ile dört arası yani e, hiçbir şekilde güneşte açıkta bulunmamak gerekiyor.
Evet. Evet. Çok tehlikeli.
Yani koruyucu sürüp hani belki sırf denize girip çıkma
Evet maalesef.
İyi de öbür saatlerde de yakmıyor ki zaten.
gibi olabilir.
Ha yani.
Ama zaten yakması mı olmalı amaç
Yanmanız şart, şart mıdır?
Yanmayacak.
acaba?
Niye yatıyorlar canım o zaman güneşe?
Ama
Niye canım, ben beşten sonra bronzlaşıyorum gayet de yavaş yavaş.
Tabii yavaş
Şimdi bak,
ama işte süre varsa da
Zaten sen şimdi bronzlaşmaktan sen bahsetme. Senin neren bronzlaşacak Allah seversen. Sen beyaz beyaz değil mi?
beyaz tenli ve sarışın olunca böyle oluyor ama ama çok dikkatli.
<laughs>
Bana bir dermatolog arkadaşım demişti ki Zahideciğim, yaşlanmak istiyorsan güneşte bronzlaş. Yani derini yak.
o zaman
Tek e, yaşlanma sebebin bu olabilir.
ama kemiklerimize de lazım.
Doğru.
İşte onu zaten şunu da soralım, gölgede almıyor muyuz?
Ona zaten on beş dakika, on beş dakika
Tabii.
Günde on beş dakika.
dörtten sonra yeter o kemiklerinize
Sokakta almıyor muyuz?
Ay sağ olun,
aslında.
Şimdi bakmayın ben ben ma mahsus biraz böyle provoke ediyorum ki hani şey olsun diye.
teşekkür ederim. Daha deniz mevsimini açmadım. Bir sene.
<laughs> Aslında gerçekten o saat on bir ile dört arasında çıkmanın bir faydası olmuyor. Direkt ışıkları üstünüze alıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Isıyla şeyle ne cildinizin e, nemi kalıyor, ne cildinizin doğru dürüst dokusu kalıyor, yanıyor, kavruluyor.
Yok.
Yani adı üstünde zaten yanmak,
Kavruluyor aynen.
Kavruluyor.
Su topluyor zaten ertesi gün.
yanmak yani.
Ben bazen denk geliyorum.
Ben
Gitmiş, ben güneşlendim, denize gittim, Antalya'daydım, Bodrum'daydım demek için kıpkırmızı.
bir sene Kemer'de ölüyordum. Doktor dedi ki iki saat, vallahi iki saat daha kalsanız Ayhan Işık'ın yanına giderdiniz dedi.
Aman Allah korusun. Ay Allah
Aman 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 aman.
Gerçekten vallahi. Ama işte zaman kısa diyerekten
rahmet eylesin diye. Işımıza da
Bakın.
böyle birden yattım. Nasıl o, bunlar ondan oluyor.
Kemik erimesi
Pilav gibi
Ayhan
Çok çok
oldum.
Işık'a da uzun uzun sağlıklı, sıhhatli Ee, bir ömür geçirdi ve bize de çok şey kattı.
hasarı çok.
Evet, rahmetle analım ama vallahi öyle demişti doktor.
Bundan sonrası rahmetle anıyoruz, saygıyla anıyoruz. Ama siz kendinize gerçekten hani bu kadar ciddi ölüm tehlikesi olmasa bile yaşarken bazen insan kurtulsam diyecek hale geliyor.
Gerçekten. Evet.
Deriyle ilgili ve
Peki.
Evet.
kanser oluşumuna da sebep olabiliyor diye soralım.
Allah.
Ben sadece kendi konumla ilgili bir şey söyleyeyim. Kemik erimesiyle ilgili güneşte böyle yatmanıza hiç gerek yok.
Ha, evet.
Biz zaten güneşi bol olan güneşi bol olan bir ülkeyiz.
Ha, siz de söylersiniz.
Evet.
Onun için biz de yazında, kışında siz güneş ışığını biraz sokaklarda dolaştığınız zaman yeterli derecede alıyorsunuz. Bunun için güneşe yatmanıza gerek yok. Ama cildinizin kanseri yönünden şimdi birazdan onu hekimlerimize soracağız.
Çok teşekkür ederim.
Biz size çok teşekkür
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
ediyoruz. Sağ olun, sağ olun,
Güle güle.
Sağ olunuz.
buyurun.
Çiğdem Öztürk bizi bekliyor. Çiğdem Hanım merhaba, günaydın.
Günaydın Çiğdem Hanım.
Günaydın, günaydın. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? Teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş bulduk. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Gayet iyi, sağ olunuz.
Teşekkür.
Buyurun Çiğdem Hanım.
Ee, benim sorunum damar benleriyle ilgili. Ee, evet, kırmızı olan, evet.
Bu kırmızı olan. Evet.
Vücudumda saçlı deri dahil, kollarım ve bacaklarımda oldukça yoğun olmak üzere sırt bölgemde daha az ama boyutları biraz daha büyük şekilde benlerim var. Ee, bunlar çocukluğumda ve yirmili yaşlarda var mıydı farkında değilim. Ama çoğaldıkları için iki bin dört yılında doktora gittim, biyopsi yapıldı. Ee, bir teşhis koyuldu, yanlış telaffuz edebilirim kusura bakmayın. Anjiyom serpiziyonum teşhisi konuldu. Ee, bunlar gittikçe çoğalıyorlar, fark ediyorum. Küçük bir alanda bile yirmi yirmi beş tane benim var. Bununla ilgili herhangi bir tedavi görmedim. Ee,
Size koyulan teşhisin ne olduğunu önce biz bir öğrenebilir miyiz sizden?
Evet.
Angioma serpiginosum deniyor. Hakikaten çok sayıda küçük benlerle, damar benlerinin oluşturduğu bir durum bu.
evet.
Ee, yani korkulacak bir şey değil ama görüntü olarak e, problem oluşturuyor.
Ama bu kadar yaygınsa ne
E,
Bütün bedenindeyse.
yapacak?
e, şöyle hani belki çok belirgin olanları, göze çarpanları e, belki küçük yakılabilir, lazer uygulanabilir. Hani bunların çıkartılmasından değil mi Şükrü?
Evet. Şükrü Bey'e soralım.
Şükrü Bey ne dersiniz?
Çıkartılmasından.
Daha çok çıkarılması değil de e, bunlarda bu tür şeylerde lazeri uyguluyoruz. Yani son yıllarda lazer e, bu şeylerde damar anomalilerinde daha sık kullandığımız şey. Çünkü çıkararak o yaygın e, cerrahi uygulamak e, çok etkili olmayabiliyor.
Peki. Ee, Çiğdem Hanım, en azından korkulacak bir şey olmadığını öğrendik.
Evet, teşekkür.
Ama bunlarda sizi çok rahatsız eden, görsel olarak, estetik olarak çok rahatsız eden bir bölge varsa o bölge belki lazerli uçları yakılarak o bölge yok edilebilir ama onun dışında da koruyucu bir tedavisi, yani yenilerin olması engelleyici bir tedavi yok anladığım kadarıyla.
Evet, onu da soracaktım doktorlarımıza. Bunun artışı durdurulabiliyor mu?
Ben sordum sizin de anladığım.
Ee, ne yazık ki hayır. Yani çok fazla e, onunla ilgili sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Ne yiyecekle var, ne e, işte bir şeyi almamak veya almakla bir e, ilişkisi yok gerçekten. Bazı deriler buna yatkın ve hakikaten çok sayıda olabiliyor.
Bazen e, tiroid hastalıklarıyla birlikteliği olabiliyor bunun. Hani neden sonuç ilişkisi değil de birlikteliği, belki bir tiroid taraması yaptırmanızı öneririm guatr açısından. Ama hani bu guatrın bir belirtisi kesinlikle değil, yani öyle bir yanlış şey olmasın.
Şunu söyleyebilirim, boğazımda iki tane nodül var. Ee, ama hani nedeni bu mudur? Veya damar hastalığı olduğu için soruyorum.
Yok.
Annemde ve kız kardeşimde varis hastalığı var. Bu bende de genetik olarak damar beni olarak mı çıktı?
Yok, e, hayır. Yani annenizdeki varisin yatkınlığına bunu bağlantılandıramayız. E, ne de tiroidinizdeki nodülle de değil. Daha çok böyle e, de, bağışıklık sistemiyle ilgili tiroid hastalıkları var. Onunla ilgili e, birliktelikleri var. Yani bu durumunuzla ilişkilendiremeyiz bence.
Yani Çiğdem Hanım, sonuçta bunların bir sebebi aslında çok da belli değil ama e, dediğimiz gibi kötü huylu bir şey de yok.
Evet.
Onun için şimdiden size geçmiş olsun diyoruz. Çok teşekkür ederiz aradığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan güneş ışığının etkilerini, solaryumun kanser yapıp yapmadığını ve cildin kanseri malign melanomun nasıl geliştiğini ve tedavisini konuşacağız.
Çok geçmiş olsun.
Mantarları konuşacağız, bizden ayrılmayın.
Karpuz, çilek, erik. Afiyetle yediğiniz hangi meyveler ve sebzeler böbrek taşına neden oluyor? Profesör Doktor Ahmet Şahin'le böbrek taşı ve kum yarın doktorumda.
Düşünmek. Anlatırlar da bazen böyle inanılmaz bir doğum sancısı gibi, hatta daha da beter derler böbrek taşını.
Sen çektin mi?
Ben çekmedim ama çekenler ciddi mi?
Ben çektim. Evet.
<laughs> Çok zor. Peki yarın o zaman daha da detaylı sorular soracağız.
Tamam. Yarın anılarımı anlatacağım. <laughs> Peki bugün şimdi e, cildin kanserini yani malign melanom kısaca konuşalım. Çünkü bu çok önemli, çok hızlı yayılabilen bir hastalık. Gerçekten bazen çok öldürücü olan bir, bir hastalık. E, kısaca bize hemen bu bilgiyi verir misiniz?
Evet, derinin yani kanserleri arasında hakikaten söylediğiniz gibi hayatı en önemli tehdit eden e, kanser bu. E, fakat şöyle bir iyi tarafı var. E, erken saptadığınız zaman e, cerrahi olarak çıkarılıyor, değişik aşamalardan geçiyor ve cerrahisinden sonra da genellikle başka bir tedavi takip dışında gerektirmiyor. Aslında e, erken tanının işleri fevkalade kolaylaştırdığı bir deri kanseri bu. E, işte benlerle hani dedik ya çok iç içe, e, bene çok benzeyebiliyor. E, böyle e, derinin yüzeyinde renkli bir oluşum sonuçta malign melanom dediğimiz şeydi. Ama E, sıradan e, benden farklı olarak, yani adiden bir benden farklı olarak e, simetrisi bozuk bir şey yapı genellikle, zaten biz bunu anlayabiliriz.
Evet, buyurun buyurun. Bize orada söylediğiniz özelliklere göre o kenarları, girintileri ve simetrisi daha bozuk mu?
Evet, simetrisi bozuk. Yani hakikaten bir baktığınız zaman bir yarısı diğer yarısından farklı görünüyor. Şekil veya renk olarak. Böyle olduğu zaman bir kere ilk yani insanın gözünün e, seçmesi gereken bu oluyor. Bir de tabii insan derisine bakarsa ancak bunları görür. Onun için deriye, hani nasıl diyorlar e, hanımlara memenize bakın, erkeklere e, torbaları kontrol edin, testisleri muayene edin belli aralıklarla. Yani belli şekilde kişilerin saptayabileceği de bir şey bu. Çünkü siz derinizdeki oluşumların farkında olursanız, tabii diyeceksiniz ki en sık söylenen şey e, sırtıma nasıl böyle? Bir ayna.
Ayna.
Ayna önünde ayna.
Aynaları sadece gelip geçerken kullanmayalım.
Gerçekten siz kendi vücudunuzla ilgili en iyi e, fotoğraf makinesine sahipsiniz.
Peki solaryum bunu yapıyor mu?
Solaryumun melanom yaptığı e, aslında güneş ışığı solaryum.
Güneş ışığından farkı var mı?
Ultraviyole A. Ultraviyole A daha derin etki eden bir ışın. E, ama ultraviyole A'nın da uzun vadede, yani özellikle bir kere solaryum almak tabii ki bunu yap, yaratmıyor. Ama bu sigara içmek gibi bana göre e, solaryumda. Bunu biraz bağımlılık da yaratıyor. Çünkü o tene alışıyor. O ten olmazsa kötü hissediyor kendini. Onun için bunun da uzun vadede kanser yapıcı etkisi gösterildi ve yurt dışında, özellikle Amerika'da e, belli şeylerde yasaklandı. Hele on sekiz yaşın altında kesinlikle şey yapılmıyor yani.
Kesinlikle yasaklı. Peki Şükrü Bey, biz malign melanomu tespit ettik. Erken dönemde tespit edersek yüzde yüz tedavisi oluyor mu cerrahiyle ve ne yapıyorsunuz?
Şimdi e, yüzde yüz tedavisi aslında şöyle. Malign melanom şüphesiyle bir ben bize gönderildiği zaman öncelikle biz o beni e, çevresinden bir iki milim sağlam doku içerecek şekilde çıkarıyoruz. Patolojik tahlile gönderiyoruz. Patoloji bize bu şeyde makette anlatabilir miyim ben çok kısaca isterseniz.
Tabii.
Bir de şey alabilir miyim? Bir tahta gibi bir şey varsa bir çizim yapabilirsem çok kısa.
Şimdi isterseniz bunun üstünde
İsterseniz
Evet.
anlatalım.